Örnek soru, kapalı bir ortam verilmiş, aydınlık bir ortamda çimlenmekte olan bir fasulye tohumları baryum hidroksit bulunan kapalı bir cam kap içine konuyor. Bu düzenek civa dolu cam tüpü boru ile bağlandıktan sonra borudaki civa seviyesinin H seviyesine kadar yükseldiği gözleniyor. H seviyesi bakın şu, civa seviyesi oraya kadar yükseliyor. Cam kap, çimlenmekte olan tohumlar, ıslak pamuk. Bu deneyle ilgili hangisi söylenemez demiş. Tohumlar karbondioksit kullandığı için civa seviyesi yükselir. Şimdi çimlenmekte olan tohumlar çimlenmekte oldukları esnada baryum hidroksit zaten karbondioksit tutucu bir gaz. Yani karbondioksit sadece solunum yapıyor. Oksijen alıp karbondioksit veriyor. Çimlenme için sıcaklık, oksijen, nem gerektirir. Yani çimlenme esnasında kullanılan gaz oksijen gazıdır. Karbondioksit fotosentezde kullanılır. Dolayısıyla bu yanlış olmuş oluyor A seçeneği. Diğer seçeneklere bir bakalım. Tohumlar oksijenli solunum yaparak enerji elde ederler. Çimlenmekte olan tohumlar tabii ki her canlı gibi oksijenli solunumla, tabii oksijenli solunum yapan her canlı gibi oksijenli solunum yaparlar. Çimlenmenin gerçekleşmesi için suya ihtiyaç vardır. Evet, çimlenmek için oksijen, son gerekli sıcaklık, oksijen, nem. Nem yani su. Baryum hidroksit çözeltisi cam kaptaki karbondioksit tutarak bağcı oluşturur. Evet, bu zaten kimyasal olarak bu şekildedir. Karbondioksitle hidroksidin birleşmesiyle beraber hidrojen ayrıca çıkıyor ve bağcı oluşuyor. Belli bir süre sonra cam kaptaki oksijen azalır. Oksijen kullanıldığı için azalacaktır.